Ex'ten next olur mu? Olursa nasıl olur? İnsan çoğu zaman ex'ini değil, onunla yaşadığı kendilik halini özler. O yokken kimliksiz hisseder. Seçilmiş hissettiği yeri, sevilmiş olma duygusunu, tanıdık olanı, geçmişten kalan iyi anıların hissettirdiklerini özler. Geri dönmek isteriz. Çünkü acı da olsa tanıdık olan yalnızlıktan ve bilinmeyenden daha güvenli gelir. Ne diyor günümüz ozanlarından Sezen Aksu? Bir zaman gözlerimizde çiçek açardı. Biz her umudu söndürdük. Özledim çiçekleri. Evet, o çiçekleri özlediğimiz oluyor muhakkak ama acaba ilişkimizin gerçeği o çiçekler mi? Yoksa o çiçekler yalnızlık korkusuyla gerçeklerden kaçmak için tutunduğumuz dallar mı? O umutlar neden söndü? Ayrılmadan önceki hallerindeki iki insan ayrıldıktan sonra kaldıkları yere aynı halleriyle geliyorsa ex'ten next olmaz. Aynı insanlar, aynı tutumlar, aynı davranışlar, aynı tartışmalar, aynı susmalar, aynı kaçınmalar, aynı hikayenin tekrarı. Bu sefer neyi farklı yapacaksınız da sağlıklı bir ilişki yaşayacaksınız? İki taraf da kendilerine düşen payı gerçekten samimi bir şekilde görebiliyor mu? Değişimi gerçekten davranışlarınızda yansıtabilecek misiniz yoksa lafta mı kalacak? Yalnız bunun için de gerçek bir dönüşüm gerekir. Bunu gerçekten yapabilecek misiniz? Yoksa birer yeni maske mi takacaksınız? Unutmayın ki maskeler eninde sonunda düşecektir. Ve siz de aynı gerçekle yüz yüze kalacaksınız.